Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bazı sürpriz kutulardan bahsedeceğim. Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bir tane daha bu güncelleme ile ilgili video çekmiştim ve orada da bir sürpriz kutudan bahsediyordum ama bu kez daha farklı sürpriz kutular buldum. İsterseniz başlayalım hazır kumsaldayken. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydıran altında var bir sürpriz kutu. Şimdi birazdan içini de açacağız ama önce bir fotoğraf çekmek istiyorum. 200 lira çıkar büyük ihtimalle. Ve evet, 200 lira çıktı. Şimdi arkadaşlar size biraz daha farklı bir şekilde gizli kutuyu göstereceğim. Aslında ben o gizli kutuyu aldığım için şu anda gözükmez ama ben o gizli kutuyu almadan önce fotoğrafını çekmiştim. İşte bu yüzden de ben size fotoğrafını göstereceğim. Gizli kutu bir yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerdeydi. Buralardaydı arkadaşlar gizli kutu. Şimdi hemen fotoğrafını göstereyim size. Ay pardon. İşte burası arkadaşlar. Gündüzken çekmiştim. Öyle kayaların orada. İşte gizli kutular buradaydı arkadaşlar. Umarım gizli kutu videolarını seviyorsunuzdur ve takip ediyorsunuzdur. Eğer takip edemiyorsanız da şey yaparsınız arkadaşlar, takip kolay etmek için aboneleri alabilirsiniz. Çünkü süreleri sınırlı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu yüzden de abone olup like atarsanız videoları çok daha kolay takip edebilirsiniz. Bu arada kayaların oradaki az önce fotoğrafla gösterdiğim sürpriz kutuda bir 200 elmas falan veriyordu. Hoşça kalın arkadaşlar.